Hey, az biraz sağa kaydırın.
Ben mi?
Yok yok, sağ çok oldu. Şimdi biraz daha biraz sola. Çok az.
Bana mı diyorsun?
Yok sağ demiyorum. Sen öne al. Yok Şükrü, istersen ters çevir Allah aşkına.
Çevireyim.
Ulan Allah aşkına, Allah aşkına Şükrü.
Buraya.
Ya sen düzelt, bu tarafa doğru dümdüz, sen geriye doğru duvara doğru kaydır.
Yoruldum ben. Az sağa az sola, az sağa az sola. Bana mı diyorsun, ona mı diyorsun anlamıyorum ki.
Poyraz.
Ha?
Ablam. Sen yine bana karşı mı geliyorsun ablam? Ablan 21 sene boyunca bugünün hayalini kurdu. İki koltuğa, iki sağa, iki sola kaydırdım diye. Bana yine karşı mı geliyorsun ablam?
Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Of. Ya ben sana karşı gelebilir miyim hiç ya? Ben sana kıyabilir miyim?
Yok yok, ben anladım. Anladım ben. Ben hiçbirinizin umurunda değilim.
Mavişim. Mavişim ne oluyor?
Hiç iyi şeyler olmuyor Kuzey. Hiç iyi şeyler olmuyor.
Tamam, hadi sen git, ben gerisini hallederim.
Olmaz. Her şeyi ben kendim yapacağım.
Mavişim, bak sen çok yoruldun. Bir de üstüne sinirlerin bozuldu. Ben senin istediğin gibi yapacağım her şeyi.
Olmaz diyorum. Olmaz. Sen şimdi kristallerle kesmeleri, çinilerle de porselenleri birbirine karıştırır, aynı yere koyarsın.
Mavişim cahil miyim ben kristallerle kesmeleri aynı yere koyayım Allah aşkına?
Aha. Aha bak işte yaptın, sen de yaptın. Dalga geçiyorsun benimle. Aa, herkes benimle dalga geçiyor. Hiç diyorsunuz mu acaba bu kız 21 sene boyunca bugünün hayalini kurdu? Acaba kafasında nasıl şeyler kurdu, hayal etti de hiç diyorsunuz mu acaba?
Aşkım, senin hayal ettiğinden daha güzelini yapacağım ben. Ama ben gel diyene kadar gelmeyeceksin, tamam mı?
Olmaz, gitmeyeceğim.
Olur, olur, gel.
İyi ama bak o zaman geri döndüğümde eğer beğenmezsem hepsini baştan yaparsın.
Tamam, anlaştık, hadi. Hadi size gidin, hadi. Hadi. Kesmelere dikkat edin.
Peki ben de gideyim hadi. Hadi görüşürüz. Şş, ne oldu?
Bana bak.
Ha?
Ablanı asla göndermeyeceksin buraya, tamam mı? Ben çağırmadan. Eğer illa tutturursa gideceğim diye ikna edeceksin, gelmesin.
<laughs> Tamam merak etme, o iş bende. Gözümün önünden ayırmam onu.
Ha, bir de restorandan yiyecek içecek ne varsa çal bana getir.
Hı?
Ablana hayal ettiğinden daha güzel bir ortam ayarlayacağım.
<laughs> Tamam o iş de bende. Hadi kolay gelsin sana.
Hadi. Hadi bakalım Kuzey Mollaoğlu. Başlıyoruz.